Tuna'yı bul çekirge.
Tuna neredesiniz?
Tuna neredesiniz?
Gel. Bunlar geyikmiş. Bunlar geyikmiş.
Geyik miymiş?
Alageyik.
Ay çok güzelmiş.
Hala geyik. Ben de.
Ha, hal, hala geyik.
Tiplere bak.
<laughs> Hala geyik.
Hey.
Alageyik, alageyik.
Hey.
Heh.
Ben de bakacağım.
Bak aşkım.
Hadi bir, biraz böyle bak,
Baksana aşkım.
Hayır böyle bakalım.
ben dinleneyim. Gider giderken kucağıma al.
Sen de böyle bak.
Hayır Umay'cığım.
Hadi, hadi deli ya, deli kız.
<laughs> Boynuzlarına bak.
En son kızım.
Tamam ben de seni kaldırayım.
Bele bele bele. Bele bele bele.
Umay sen de gel.
Kaç taneler arkadaşlar?
Aha kaplan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
O orada durunca o durmuyor ki.
yedi taneler. yedi taneler.
Bele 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 bele.
Söylenmedi.
Bele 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 bele.
Aa bak bir tane daha geliyor.
Ay, ay kaplan ne kadar güzel.
Bak şurada da geliyor.
Evet. Asalete bakar mısın?
Gelme.
Lan acaba bizim maskot kaplan mı olsa ya? <laughs> Aslanlar anca yatıyor.
Asalete bak. Bunlar kayıt altına alınıyor.
Şşt, çekme kucağına. Of bak bak nasıl koskocaman.
<laughs> Çok güzel.
Beni kaldı.
Kaplan ne güzel bir şeymiş ya.
Hey.
Çok güzelmiş.
Hey.
Bu yatışa
Aşkım.
Benim benim kaldı.
baksana ya. Tipini yiyeyim senin.
Büyük aslan işte. Ay şey büyük kedi.
Bunlar kedi aslında, biliyor musun?
Vallahi tipini yiyeyim ya.
Bas.
Büyük kediler.
Büyük kedi aslanı.
Bak yürüyor.
Volta atıyor. <laughs>
Vallahi olta atıyor. Yalnız şunun tipe bayıldım. Karizma.
Bak bak nasıl yürüyor.
Aa.
Bunlar mı acaba? Bunlar belki o Elif'le Polat dediğin kaplan mı bunlar?
Ben ona çok gülüyorum.
Olabilir mi?
Hey, orada oturuyor.
<laughs> O nasıl bir gülme Umay?
Sen orada yatıyorsun.
Sibirya. Neye gülüyor?
Ayakları yok. Kaplan yatışına bak.
Ayağı var. Bak uzatmış patileri var.
Kaplanın yatışına mı gülüyorsun? Gel şöyle bakalım.
Timsahı çekelim dur da. Ay fena bir timsahmış.
Soğuktan bayılmış.
Ya ne kadar büyük.
Hayır.
Kocaman gördün?
Çok büyük.
Kocaman.
Bir de yavrusu da var orada.
Bayılmış. Soğuktan bayılmış.
Ya gördün mü yine?
Onlar kış timsahlar kış uykusuna yatmıyor mu?
Hadi kalk ya.
Büyük büyük
Sana
Onlar
büyük.
görelim.
Bir de
Ben kalkmıyor.
onlar kış uykusuna yatmıştı.
Ben baktım. Anne gel orada ne varmış? Ben oradakini çok merak ediyorum.
Gelin.
Ne kayboldu.
Yok canım, niye kaybolalım? Niye kaybolalım?
Şu tarafa mı gidiyorlar?
İloş bu tarafa. İloş.
Nereye gideceğimizi artık bilmiyorum. Aha dev kaplumbağalar var. Gelin.
Hayır, Nerede?
Bak bak su içiyor. İlay bak su içiyor, su içiyor. Su içiyor Uma, İlay.
Pembe değil ama.
Bu pembe değil, bu Japon turnasıymış.
Pembe değil.
Türk turnası pembe olur.
<laughs>
Bak bak. Nasıl su içiyor?
Pembe değilsin sen ama.
Japonlarınki tam da kafasının üstünde kırmızı şeyi var.
He.
Japon bayrağı gibi.
Bunlar neymiş?
Japon turnası. Abi Türk turnası.
Aa, allı turna.
Hayır o pe.
Allı turna.
O flamingo pembe olan.
Bak içiyor.
Var mı orada görünür bir şey?
Gel flamingoya bakalım ya.
Flamingo da bulacağız gel. Flamingo da bulacağız gel. Bak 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 pumalara bak pumalara.
Flamingo.
Pumalara bak. Yapma, içeri düşersin. Hayır, oraya girmiyoruz. Arkadaşlar oraya girmek yasak.
Bu kafaya tüküren değil mi?
He he. Diğer taraftan bakalım gelin. Gelin diğer taraftan bakıyoruz.
Bu yüzünüze tüküren bir hayvan. Dikkat etmelisiniz.
<laughs>
Böyle tı tı yapabilir.
Aha eşek Umay en sonunda gel.
Eşek mi?
Eşek.
Nerede?
Gel ha burada.
Eşek.
Bak geldi. Ha?
Eşek en sonunda. Gel gel buraya gel gel. Gel.
Aa, iyi. Orada da filler var.
Ahalar. Gördün. <laughs> Korktun mu? Aha. Ha buradalar.
Nasıl tozluysa üstünden bir dünya toz.
Siyah, tüylü,
Hüf hüf.
kocaman.
Ha geldi, dikkat edin.
Gel. Gel.
Ana, korktu.
Ne zamandır eşek görmüyorum.
Dur dur elini uzatma. Hilal.
Ellerinizi çekin, ısırır.
Kaka yapma.
Ellerinizi çekin, ısırır. Evet, kaka yapmış aşkım. Gelin bak burada da var.
Ne?
İlay. İlay bak buradakilere.
Ben
Bebek var. Bebek var bebek. İloş bak bebek puma var.
ben oradakinden.
Bak orada.
Bebek puma var.
Nerede?
Şurada da şunlar ayrılamadılar eşekten. Ay.
Korktu. Umay çok korktu. Ha şu yukarıdaki küçük değil mi Spa?
Pek sıpa gibi durmuyorlar yavrum. Aa.
Kaka yapmış.
Elini sokma, ısırır.
Ellerinizi çekin. Ellerinizi çekin.
Elini ısırır, elini hap diye koparır.
Hmm.
Kaşınıyor.
Burnu var bak.
Bakayım ben de.
Dokunmak yok arkadaşlar. Heh.
Tamam.
Hadi gelin pumalara bakalım.
Anne bunu bu.
Gel pumalara bakalım.
Bak bak oynuyor bak bak.
Çocuklarımın hayvan sevgisi. Görüyor musun?
Eşek.
Ayrılmıyor.
Gelin
Hayır.
<laughs>
buraya gelin.
Tam bir çiftlik insanı.
Çok başkası yol. Ben çok şaşırıyorum yani.
Değil mi?
Tuna diyor ki hiç çekinmeden dokunabiliyorlar.
Küçücük hali.
<laughs>
Gelin buradaki daha büyük
Aha.
Şuradan
mü?
Aa orada var, gelin.
bakacağız gel. Gel şuradan bakacağız.
Gel gel gidiyoruz.
Umay yakından bakacağız gel. Yakından bakacağız.
Evet. Gel bak burası yakın. O İloş oraya değil. İloş oraya değil. Bak burası yakın. Bakın burada bebek var. Bebek var bakın. Umay bak bebek var. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? <laughs> Çok tatlı.
Annesiyle babası da. Anne kucağım.
Duruşları da komik ya.
Gel. Çık şuraya.
Çok tatlı.
Ayağını. Oraya değil, bir altına.
Aa.
Bu tırmanıyor lan. Maşallah çık.
Ayağını şuraya koy.
Hı.
Anne yapamıyorum.
Hı, çık.
Yapamıyorum.
Ya şu bebeğin tatlılığına bak.
Çık. Hı. Hoppala. Aferin sana.
Şuraya koy da ağrıtmasın şeyini.
Yok yok.
Gelin buraya.
Ano çok tatlı gel.
Merhaba.
Gel gel.
Tuttum seni.
Tamam gel.
Tatlı.
Gel.
Allah Allah.
Ne oldu?
Bak sarılmış.
Bak yemek yiyor.
Beni anlayınca.
Arkadakiler de yemek yiyor.
Gel benim kucağıma gel.
Bak sarılmışlar.
Tamam tamam dur.
Ben tutayım.
Sarılmışlar.
Evet. Oturuyorlar.
Çıkamıyor ayakları.
Ver.
Heh.
Gel.
Ne var kız?
Merhaba, gelin buraya.
Bak yemek yiyor arkadakine. Bak bak nasıl yemek yiyor.
Al nasıl?
Dur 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 bir dakika. Bir dakika dur.
Geldi daha. My.
Heh.
Gelin buraya. Be, bele, bele, bele.
Düşeceksin gerçekten. Keçi yemi olacaksın gerçekten.
Hayır hayır. Ne oldu? Ben tutuyorum seni, sen korkma.
Keçi yemi olacaksın gerçekten.
Aha.
Bele.
Gül abla tutayım bakayım.
Şşt.
<laughs>
Bele.
İloş keçilere bak.
Bana bakın bana.
Bele.
Anne
Umay bana bakın.
Bak iki tane.
Dur hayır. Çekme elini.
İki tane mi?
çok fazla, iki değil.
Çok fazla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on
Yanağına ne oldu ya?
Bir tarafı
Yanağına ne oldu?
bir tane var.
soğuk yaktı, bir tarafında kedi tırıdı.
Ay.
Gracias, yas, yas. Gebiş, biş, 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 biş.
Keçiler böyle mi oluyor tüyleri?
Yaşlarım çok aktı ya.
Aha. Aha geliyorlar lan.
İn geliyor.
Çocukların ayaklarını çekecek mi?
Kaldı.
Geliyor.
Hamile.
Hadi gel.
Hadi kalk bakalım.
Gel.
Şöyle otur dik dur. Heh. Sen de tutabilirsin.
Tamam ayağa kalk. Yok yok ayağa kalk. Oturma.
Gel.
Gelin buraya.
Gelin. Gelin, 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 gelin,
Hayır. Hayır Umay.
Bu
gelin, gel, gel.
Gidemezsin.
gidince hepsi geliyor
Biş, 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 biş.
Yasak.
ha. Ha geldiler.
Biş, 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 biş.
Ben de gelin.
Gel.
E,
Nur ablanın anlatması.
Gel, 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 gel.
Gel buraya.
ya ben tırsıyorum.
Gel.
Hayır. İloş.
Kızım bir şey yapmazlar, ot yiyorlar bunlar. Etle alakaları yok.
Boynuzlarıyla vurmaz mı keçi?
Gel.
Ayağımda sürmek.
Gel.
Sizin keçinin boynuzlu hali gibi. İşte aynı gözleri.
<laughs> Hepsi baktı ya.
Benim, benim de keçim var.
Hep, hepsi yatıyordu hepsi.
Hepsinde ağzı böyle gevişli. Şunun dişleri gözüküyor.
Gel.
Görüyor musun?
Hangisi?
Dişleri önüne gülüyor. Gülüyor gibi.
Gel anneme gidelim de
Gel. Gel, senin dişler benimkilere benziyor. Gel.
O erkek gibi.
annemin
Gül abla boynu, boynunun altında bir şey var.
annemin ağzında atladı.
Gel.
Geliyor.
Yok aşkım.
<laughs>
Hadi sen bir daha çağır gelsinler.
Hayır, hayır bak gidemezsin. Yasak.
Hayır.
Yasak.
Gitmeyeceğim.
Oraya gitmek yok.
Hayır.
Görevliler dolaşıyor bak. Görevliler kızar bize.
Senin bebeklerin mi olacak?
Bizi atarlar dışarı.
Senin bebeklerin mi olacak? Gel. Gel. Senin bebişlerin mi olacak? Gel.
Arkadakiler küçük ama.
He bak şu şunlar bebek.
Şu ikisi küçük, evet.
Şunlar bebek. Şu da geçen sene yavrusu falan ama bak
Keçinin dişisi erkeği nasıl? Bak şu arkadaki bir tanesi de hamile galiba.
aşko aynı.
İlknur abla karnına baksana. Siyah üstüne beyaz lekesi var.
E, hepsi hamile bak. Şu da hamile. Kuyruğunu sallayan var ya. O da hamile.
Kavga ediyor.
Diğeri de hamile.
Kavga ediyor.
Bak bebek keçi geldi.
Erkek göremiyorum ben şu an bunların içinde. Ayırmış olabilirler.
Gel atları bulalım.
Olabilir.
Gel atları bulalım.
Ayırmış olabilirler.
Sürü haline gelmesin.
Hiçbirinin göremiyorum ben. Bunların hepsi dişi. Şunun zaten karnı burnunda yavrum. Sen kesin ikiz doğuracaksın. Bak İlknur ablam dediydi dersin. Hazırla kendini. Uykusuz gecelere hazır ol.
Bir şeyler bulalım.
İki çocuk bakmak çok fena yani. Görüşürüz. Teşekkürler. Bu tip ne? Bir tip ne?
Anne, kahve bu tipler.
Şu beyaz olan kafası çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Karma.
Bu tip ne?
Kokana bir tavuk. <laughs>
<laughs> Şunlar horoz, o tavuk galiba.
He, olabilir.
Öyle görünüyor.
Horozun kafası çok çirkinmiş de onunki güzel.
Ee, İbibiğinden öyle anlaşılıyor ama bilemeyeceğim tabii.
Ay, şu çok süslü yani. Bence o tavuktur.
<laughs> Kokoş. Kokoş.
Anne haklı. Hadi gel.
Baktın mı? Hadi gelin. Başka bir şeyler bakalım gelin. Koyunları bulalım gelin.
Gel, gel. Gelin, gelin, gelin.
Hı?
Anlamıyorum.
Suya girdi gördün mü Umay? Bunun adı ne Umay?
Ee, saygılı.
Su aygırı. Evet.
Maymun mu bunlar?
Maymun değil, su aygırı bunlar.
Biliyorum.
Gördün mü?
Su da yapmışlar.
Oo, dişlere bak, ağzını açmış.
Geliyor.
Bağırma bağırma, sessizlik.
Bu geliyor.
Geliyor.
Ne güzel geliyor.
Bunlar kalkabiliyor mu?
Gel hadi.
Hiçbir fikrim yok.
Elinizi çekin. Elini çek Umay.
Çek elini.
Elini çek.
Çek elini Umay. O dişlerle vallahi bizi parçalar.
Biz aynen çek. Elini çek, ısırır.
Ne tatlıdır.
Aa, pek insan canlısı çıktı bu da.
Az önce şey yem falan verdiler herhalde onu yemek topluyorlar.
Gelin buraya, gelin. Ben onları, onların sırtına da binerim valla.
Hmm, bak.
Bakayım.
Dur.
Güzel
Sen hayvana bak aşkım.
Nasıl yürüdüm, ne var? Ne şaşırdım.
Başı çok büyük değil mi? Ay pardon.
Evet. <laughs> İri bir hayvan.
Kuyruğu. Kocası bu kuyruğu biraz küçük kalmış.
Ee, onun dişleri var. Bak biri de oradaymış.
Dişleri var evet. Kanatlarını demin açtı o böyle kocaman.
Merhaba.
Bu sezon meşhur.
Merhaba. Merhaba, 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 merhaba.
Her
Baba.
Bu sezon meşhur.
hayvanın diş.
La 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 la. Bal bal bal. Böyle böyle böyle. Arkadaşlarını çağırıyor.
Şu yukarıdaki çok büyük ya.
Bak.
Şurada da var ondan.
Hı.
Arkası dönük ama.
Böyle böyle böyle.
Demin kanatlarını açmıştı ya
Buli buli buli.
He.
ondan.
Aha.
Sana bir şey göstereceğim. Ne var?
Heh.
Fil.
Fil mi? Hadi.
Fil de gör. Çok güzel değil mi?
Geliyor bana. Ama ne büyük bu.
İko.
Senin şeyine mi?